Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. A B D piyasaları beklentinin altında gerçekleşen üfe verisinin detaylarının fiyatlardaki yumuşamanın olduğundan fazla göründüğüne işaret etmesi nedeniyle karışık seyir izledi. Dün açıklanan Ağustos ayı üfe verisinin aylık bazda yüzde sıfır nokta bir düşüş kaydetmesiyle yıllık artış yüzde üç nokta birden yüzde iki nokta altıya geriledi. Çekirdek verinin de aylık bazda yüzde sıfır nokta bir gerilemesiyle yıllık artış yüzde üç nokta dörtten yüzde iki nokta sekize yavaşlama gösterdi. Beklentilerin aksine düşüş gösteren üfe verisinin Fed'in Eylül ayında faiz indirimlerine yeniden başlayacağı yönündeki beklentileri güçlendirdi. Verinin detaylarına göre şirketler Trump'ın tarifelerinden kaynaklanan maliyet artışlarına rağmen müşterileri kaybetmemek için fiyat geçişlerinde temkinli davrandı. Alt kalemlerde hizmet maliyetleri yüzde sıfır nokta iki gerilerken toptancı ve perakendeci marjları yüzde bir nokta yedi ile iki bin dokuzdan bu yana en sert düşüşü yaşadı. Fakat bu gerileme üretici fiyatlarındaki yumuşamanın olduğundan fazla görünmesine yol açtı. Ancak verideki genel tablonun tarifelerin fiyat geçişkenliğinin yavaş da olsa devam ettiğine işaret ettiğini belirtmek isteriz. Ayrıca beklentinin altında gerçekleşen üfe verisinin sadece fiyat baskılarında azalma değil, soğuyan bir ekonomiye işaret ettiğini de vurgulamak gerekir. Bu sabah Asya piyasalarında ise genel olarak pozitif seyir takip ediyoruz. Özellikle dün beklentilerin altında kalan üfe verisinin yüksek enflasyonun istihdamdaki yavaşlamayı önlemeye çalışan politika yapıcılar için sorun yaratacağına dair endişeleri hafifletmesi piyasalardaki görünümde belirleyici oluyor. A B D vadelileri ise bu sabah yatay seyir izliyor. Amerika'da tüfe rakamı bugün Türkiye saatiyle on beş otuzda açıklanacak. Veri gelecek haftaki toplantıdan faiz indiriminin büyüklüğü ve sonraki adımlar konusunda daha fazla yön gösterecektir. TÜFE Temmuz ayında yıllık bazda bakıldığında çekirdekte yüzde üç nokta bir, manşette yüzde iki nokta yedi ile piyasa beklentisiyle büyük ölçüde uyumlu bir tablo çizmişti. Ağustos ayında ise manşet enflasyonun yüzde iki nokta dokuza yükselirken çekirdek verinin de yüzde üç nokta birde sabit kalacağı tahmin ediliyor. Yurt içi tarafa bakacak olursak Borsa İstanbul'da bugün gözler Para Politikası Kurulu toplantısında olacak. Eylül ayı toplantısına ilişkin medyan beklenti faizin iki yüz baz puan indirimle yüzde kırk bir seviyesine indirileceği yönünde bulunuyor. Gerek indirimin boyutu gerekse toplantı sonrasında yayımlanacak metinde sonraki dönemlere ilişkin verilebilecek sinyaller piyasaların görünümünü şekillendirme açısından önemli olacak. Eylül ayının ardından faiz indirimlerinin yılın geri kalan iki toplantısında da devam edeceği düşünülüyor.
Merkez Bankası'nın P P K toplantısının takip edileceği günde endeksin toparlanma eğilimini sürdürerek güne ılımlı alıcılı başlangıç yapacağını tahmin ediyoruz. Özellikle bankacılık ve G Y O sektörünün bir adım öne çıktığını görebiliriz. Endeksin gün boyunca alımlarını koruması halinde ilk etapta on bin altı yüz kırk seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlaması önem taşıyor. Endeksin bu seviye üzerine yerleşmesi halinde ise yükseliş hareketi ivme kazanacaktır. Herkese iyi seanslar.